Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi gece vlog çekiyoruz. Bütün gece benimle olacaksınız. Dop dolu bir gece olacak. Kamera arkası arkadaşlar. İşte benim videolarımın gerçek yüzünü gösteriyorum en azından şu anlık. Bakar mısınız şuna? Şuna bakın. Annem bunu deminden beri aşkım taşıdı getirdi buraya. Şimdi bunun üzerine tripodu koyacağız. Telefonu o şekilde sabitleyeceğiz. Ve ben de tam burada video çekeceğim. 15 gerçek videosu. 17-15 gerçek. Onu tam karar veremedim. <laughs> Ama zaten bu videodan önce izlemiş olacaksınız çoktan. Yani bu şekilde daha tripodum olmadığı için. Şu anda videoya geçeceğim birazdan. Notlarıma da gerçeklerimi yazdım. 10 gerçek videosu izleyin. Sonunda 10 gerçek videosu bitti arkadaşlar ama ben de bittim. Şu an saat 1 falan. O kadar çok yoruldum ki, o kadar çok zor bir video oldu ki çekmesi zor oldu yani. Telefonu ayarlaması falan bir tık zor oldu o açıdan. İnşallah düzgün bir şekilde <laughs> yapabilmişim. Annem video çekmeye başladığım zaman susuyor. <laughs> Evde böyle gizli kameraman gibi geziyorum vlog çekerken. <laughs> Anne memnun musun o videomdan? Güzel oldu mu sence? 10 gerçek videosu. Memnun musun?
Yani tam olarak
Oturayım. Yoruldum. Çok izleyemedin gerçi ama sadece görüntüyü gösterdim sana üstünden.
izleyemedim, duyamadım ama yok.
Çünkü daha edit yapacağım.
Evet. Güzeldi.
Güzeldi değil mi?
Evet, benim hoşuma gitti, güzeldi.
Bence de güzeldi. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bakın o videoyu beğenin. O video çok emekle çekildi. Oh, kahvem de oluyor. Biraz dinleneyim ya. Saat kaç oldu? Ama en azından geceyi değerlendirmiş oluyorum arkadaşlar. Arkadan da annemin kahvesi oluyor. <laughs> Ah çok güzel. Şimdi bu kahvemi içtikten sonra arkadaşlar bir video daha yapacağımı söyledim. Ben yıllardır YouTube izlediğim için çantamda ne var videolarına çok özeniyordum. Baktım hala da çekenler var. O yüzden çantamda ne var videosu da çekeceğim. Ve içimde kalan şeyi de çekmiş olayım hem kanalıma diye. Hiç dinlendikten sonra şimdi onu çekeceğim. Benim kurabiye çekti arkadaşlar. Kurabiye de yiyeceğim. Nasıl yapmışım? Nasıl görünüyorlar? Bu arada annem yaptı. Canım kurabiye çekti aşkım benim. Gecenin saat 3'ünde mi 4'ünde mi ne kalkıp yaptı. Bazen un kurabiyesi canım çekiyor. En sevdiğim tatlı olabilir. Kahveyle yiyeyim dedim. Çantamda ne var videosu için geldim odama ve aldım çantamı <laughs> arkadaşlar. İnşallah tek seferde bu videoyu hemen çekmek istiyorum. Diğer video gibi beni ağlatmaz umarım. Ama çekerim. Bu video daha kolay olacak gibi. Evet, başlıyorum. <clears throat> Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Böylece bir gecede bu videoyla birlikte 3 videoyu çekmiş oldum. Anne de alkışlar mısın bizi? <laughs> Çok yorulduk ama başardık arkadaşlar. Umarım bu videom da güzel gidiyordur. Umarım beğeniyorsunuzdur. Hem de kamera arkasında görmüş oluyorsunuz videolarımın nasıl bir emek harcadığımızı da görün. Şu anda edite geçtim arkadaşlar. 10 gerçek videomu editliyorum. Hem de nasıl yaptığımda şöyle ufak bir şahit olun istedim. Şu anda Ekran okuyucu programımla bir yandan sürelerin editlerini yapıyorum. Şimdi bu işim bittikten sonra daha bir sürü daha işim var. Bu videoyu düzenleyeceğim ve bugün sabaha kadar bu videoyu yüklemeye koymayı planlıyorum ki şu anda çarşamba gününe girdik galiba, değil mi anne? Çarşamba günündeyiz. Çarşambaya girdik sonra. Ay, günler karıştı.
Evet.
Bu çarşambanın akşamında yayına girmesini istiyorlar. O şekilde yetiştirmeye çalışıyorum. Yetiştirebilirsem. Saat 4 oldu arkadaşlar ve ben 10 gerçek videosu editini şimdi bitirdim. Daha çantamda ne var videosu editini yapmadım ama zaten ilk önce 10 gerçek videosunu yükleyeceğim. Siz zaten çoktan 10 gerçek videosunu izlediniz. İzlemeyenler de lütfen şu anda ekrana koymuşumdur. Gidip izleyebilirsiniz o videoyu. Çok emek verdim. Genel olarak videolarıma ne kadar emek verdiğimi az da olsa gördünüz zaten bu videoda. Bir kamera arkası olsun dedim. Kısa bir gece videosu olsun istedim. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hem de şunu da görmüş oldunuz. Editleri elimden geldiği kadar telefonda ben yapıyorum ama görsel şeylerde, göremediğim noktalarda tabii ki bana annem yardımcı oluyor. Bunu da bu videoda da görmüş oldunuz kamera arkalarını nasıl çektiğimi. Ona göre benim daha çok kendimi geliştirmem için, daha çok büyümemiz için destek olursanız, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.